Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dilam yapacağım. İşte elime de bir şey de bakayım bu işte de. Tamam. Bunu böyle yapacağız. Eşi. Bu da yemek orada duruyor.
Orada duruyor. Ama ben çok acıktım.
O zaman ben sana yemek yapacağım. Gülemem yemek al bakalım.
Teşekkür ederim.
O zaman önce bundan elini iyice iyice bakalım.
Vermedin. Elimi mi yıkayayım? Pardon. Tamam, yıkıyorum. Tamam, yıkadım.
Dur bakalım önce bir tane bir bortalar bir şey yaparız. Tatam burada. Of. Ne demesini?
Evet.
Yaşı ya. Onu yaşı yapacağız çünkü.
Meyvelerle bir salata istiyorum.
Memi mi?
Hı hı. Portakal, üzüm, karpuz, çilek. Bunlarla salata yapmanı istiyorum bana.
O zaman bir üzüm yapalım. Beyaz üzüme. Bu da yani dolarız yani. Orada dursun sonra girdim de uçak yok ama. Ne?
Ama yere düştü, ben onu yiyemem.
Yere mi? Gidelim.
Yıkadınız mı?
Hı hı.
Tamam, teşekkür ederim.
Ama şimdi yapacağız? Başka bir şey yok. Evet. Eti bohçalardan bunlardan yaparım işte. İşte bu da bunlar hepsi tabak olsun bence. Bunlar bunu tabak, bu da tabak, bu da dilam tamam, bunu şimdi yemeyeceğiz. Dolabı tutuyor şimdi. Bu meyve suyu, daha boş, üzüm,
Üzüm mü? O senin sevdiğin sebzeydi. Ne o?
avuç.
Evet, aferin.
Bu da dilek.
Yoruldun mu?
Yoruldum.
Macun düştü.
Ne düştü?
Macun.
Macun.
Macun burası olsun.
Artık bana bir yemek yapabilir misin? Açlıktan öleceğim çünkü.
Tamam, yemek yapıyorum. Olacak acaba? Olmaz. Bunları daha bir şey yapmak lazım. Bunu içine. Bunu getirdim.
Aferin kızım.
Şimdi öbürlerini yapalım. Çilek yapalım burada. Çilek. Yuva, bak, ka, da, da. Yumuşak. Şimdi gidelim. Avuç getiririm bence. Domates, biber, poğaçalar, poğaçaları.
Hmm.
Oo, çok üstünde oldum. Dur, hepsi düşüyor, hepsi. Çilekler, evet. Geçiriyor.
Wow, çok güzel hepsi. Eline sağlık.
Arkadaşlar bu da bitirir, bu da da. Oğlum da yaşayındırırım.